Daha şimdi öğrendim. Türkiye'de 16 günlük bir karantina başlamış. 29 Nisan 17 Mayıs arası. Bayağı bir fazla. Şimdi ben size Endonezya'daki karantinayı göstermek istiyorum. Şimdi kamerayı çevireyim. Bakın, Endonezya'da biz karantinadayız, görüyor musunuz? Bu da Endonezya karantinası. Sizin şu an gece yarısı 1'e geliyor Endonezya'da. Bakın. Aleykümselam. Mevsim bahar olunca gördüğünüz gibi 16 günlük karantinanız size hayırlı olsun. Burada saat 1 civarı, gördüğünüz gibi insanlar şöyle ileride yemek satanlar vardı. Şöyle yayan sizin için çıkayım dedim. Gördüğünüz gibi motorlar bile dolaşıyor. Dükkanlar zaten sürekli açık. Ah, ah ülkem ah. 5 ay önce iyi ki Endonezya'ya gelmişim. Yoksa ben bu karantina muhabbetleriyle iyice çıldırırdım. Daha bugün gerçi o da benim, görüyorsunuz içeride arabalar geliyor. <clears throat> Daha bugün bir tane arkadaşla konuştum. Burada Medan şehrinde evlenecekmiş Endonezyalı bir hanımla. Bu onunla konuştum. Ya iyi ki yani gelmeyi düşünüyordum diyor. Senin videolarını izliyordum diyor. Acaba gelebilir miyim diyordum diyor. Ve en sonunda geldim dedi. Yani ona da bu arada selam olsun. Gördüğünüz gibi hiçbir şey kısıtlama yok burada. Gayet güzel. Burada yemekler de yapılıyor. Selamünaleyküm.
Waalaikumsalam. Mana?
Turki. Arkadaşlar görüyorsunuz. Maskesiz hiçbir şey yok. Yani bu kısıtlama haberini duyunca <laughs> yani ben bile burada kafayı sıyırdım. Bilmiyorum, Allah size kolaylık versin. Gerçi şunu da size belirteyim. Normal zamanlarda buralarda bu saatte bile ana baba gibi günü gibi olur. Yalnız Endonezya'da bir durum var. Onu belirteyim ben size.
Endonezya'da yıllık izinleri hep Ramazan ayında kullanırlar ve herkes köylerine gider. O yüzden Jakarta'da insan sayısı çok çok azalır. Bunun belirteyim. O yüzden yoksa Ramazan haricinde bu saatlerde bu kadar sakin buraları göremezsiniz. Gördüğünüz gibi böyle gidiyor. Evet, çok fazla. Bu arada yazılar bir geliyor bir gidiyor. Kusura bakmayın. Hepsini okuyamıyorum. Buz. <laughs> Bakın daha açılmadı. Vizeler açılmadı. Şöyle geliyorlar, onu söyleyeyim size. Yani işin katakullisi var. Türkiye'den sanki Endonezya'ya çalışmaya geliyormuş gibi, affedersiniz telefon geldi. Türkiye'den Endonezya'ya sanki çalışıyor musunuz gibi çalışma izniyle buraya geliyorsunuz. Yani çalışma vizesiyle buraya geliyorsunuz. Onda şu an aşağı yukarı 2000 lira civarında para alıyorlar. Yani keşke yanıma para alsaydım. Para almadım. Gördükçe bakın nasi goreng, yani nasi pirinç goreng kızarmış yumurtalı soslu tavada, yani bizim bildiğimiz pilavın yumurtalısı ve baharatlısı gördüğünüz gibi. Bu da baharat eczanesi. Buradan sonra çok fazla bir dükkan yok. Şöyle gideyim. Hakikaten keşke yanıma para alsaydım. Duyduğum gibi Sayın Mustafa Yıldırım kardeşimden baban bakso sana canın sağ olsun kardeşim, Mustafa kardeşim, gel Endonezya'ya, ne istiyorsan bakso, nasi goreng, ama ben en fazla rındangı seviyorum. Ben rındangı tek tek geçerim. Sen ne istersen onu alırım ben sana. Bak istersen burada muzlar var. Muz ister misin? İstersen pisang goreng yaparım sana. Kızarmış muz. Kızarmış muz yedin mi? Burada bayağı kaldım demiştin. Pisang goreng. Evet. Ya burada bir tek ben şeyi yiyemiyorum. Bu hem acı hem tatlı hem de ekşi böyle yemekleri var. Bir de tuzlu. Yani hepsini bir araya katıyorlar. Bu tatlı acılarına bir türlü alışamadım. Ne hikmetse bilmiyorum, sen yiyebildin mi onları?
Evet. Ben tek tek açıklayacağım. Mevsim bahar olunca onları tek tek yavaş yavaş, hatta videolarımda diğer yemeklerden de var. Hatta ben burada <clears throat> kelle paça dayı buldum. Kelle paça çorbası. O videomu da izleyebilirsiniz. Güzeldi. Hatta şöyle söyleyeyim. Burada yediğim kelle paçayı ben Türkiye'de yemedim diyeyim. Yani o lezzeti Türkiye'dekinden bile daha güzeldi. Bakın insanlar dışarıda. Dediğim gibi karantina yok. Mustafa Yıldırım kardeşim, tekrar gelirsin inşallah. Gerçi ben 1 Haziran'da Türkiye'de olacağım. 1 Haziran'da Türkiye'de olduktan sonra en kısa zamanda buraya geri döneceğim. Numaranı aldım zaten biliyorsun. Normal şeyde de görüştük. Daha canlı yayını yapacağımı ilk sana söyledim. Senden önce bizim Endonezya'dan evliler, yani biz birbirimize bacanak diyoruz. WhatsApp'ta bacanaklar grubumuz var. Orada ilk söylediler. Onun üstüne sen mesaj atmıştın. Onun üstüne sen mesaj atınca ilk sana söyledim canlı yayın yapacağım diye. O da yani o değerini bil. <laughs> Görüyorsunuz. Bakın arkamdan geliyorlar. Tabii yabancı olduğum için, Türkçe konuştuğum için onlara da garip geliyor. Bakın insanlar gayet rahat. Tabii burada şu an hava sıcaklığı yani böyle akşam olmasını sizi yanlış aksettirmesin. Hava sıcaklığı yaklaşık 30 derece. O yüzden şöyle tekrar bana doğru çevirirsem gördüğünüz gibi ben bile <laughs> atletle duruyorum. Hello brother, selamat datang. Ada di Turki karantin 10 4 hari. Saya make video untuk orang Turki. Evet, burada çok sıcaklık var. Burada görüyorsunuz yemek satıyorlar. Endonezya'nın bir özelliği de gördüğünüz gibi çok fazla yemek satan var. Burada bu dükkanların vergi verilmiyor. Yani vergi yok. İnsanlar kendi evinin önünde yemekler satıyor ve böyle küçük arabalarda.
O yüzden mesela Türkiye'de 5 liraya mal olan bir diyelim yemek, lokantada siz yemek yerseniz 20-25 liraya o yemeği yersiniz. Ama Endonezya'da evde 5 liraya mal olan bir yemeği bu dükkanlarda 5,5-6 liraya alabiliyorsunuz. Yani çok küçük bir fark olduğu için insanların çoğu, evet, İstanbul kebabı biliyorum. İstanbul kebap derken İstanbul restorantı mı diyorsun Mustafa Yıldırım? Yani İstanbul kebap, evet, yani İstanbul lokantası çok pahalı. İşi büyütür. Çünkü onun ben müşterilerinin kimler olduğunu çok duydum. Onun müşterileri çok açık söyleyeyim zengin insanlar olduğu için ve kendisinin de müşteri şeyi fiyatları çok yüksek olduğu için bayağı iyi kazanıyor. İşleri büyütmesi de gayet doğal. Bakın tam karşıda da gördüğünüz gibi oturuyorlar. Sohbet ediyorlar, yan yanalar, ne maske var ne başka bir şey var. Karantina yok. Kahve içiyorlar, yemek yiyorlar. Burası da benim oturduğum yer. Doğru. Evet. İşte zamanla oluyor. Ama ben o işe pek girmeyi düşünmüyorum. Çünkü buraya gelen aşağı yukarı her Türk aynı işi yapıyor Mustafa kardeşim. Şöyle ben bir dakika müsaade edin. Buraya ben kendi kahvemi koymuştum, onu alayım. Selamünaleyküm.
Waalaikumsalam.
Kopiku. <laughs>
Ya. <laughs> Ya.
Terima kasih. Evet, biraz karanlık oldu. Elimden dolayıymış. Ha, yazı yine gitti. Göremedim. Kusura bakma kardeşim. Zaten canlı yayında bir tek sen kaldın. Tamam kardeşim. Bu arada videoyu bitireyim istersen. İstersen WhatsApp'tan konuşmaya devam ederiz. Bu kendi sisteme geri geldim. Bu kendi sistemde ayrıca bir video yapacağım. Şöyle kahvemi bırakıp videoyu bitireyim. Fazla da uzun olmasın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hayırlı karantinalar. Kendinize dikkat edin. Yok, şöyle yapayım. Şöyle kendimi göstererek söyleyeyim. Hayırlı karantinalar diyeyim. Allah kolaylık versin. 16 gün evde tek başınıza ne yapacaksınız? Ben daha 5 ay önce Türkiye'den buraya gelmeden önce çıldıracak duruma geliyordum. Şimdi siz kim bilir ne yapıyorsunuz? Ne yapacaksınız? O sırada elimden geldiği kadar videolar çekip canlı yayınlar yapıp sizi canınızın sıkılmasını daha aza indirmek için elimden geleni yapacağım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.